Evet, şimdi Gerede'ye geldik. Ee, kaç kilometre geldik onu bilmiyorum. Şarjımız yüzde elli sekiz. Ee, gayet de normal hızda geldik, yani yavaş falan gelmedik. Çıkalı bir saat oldu. Ee, burada biraz tabii bayram dönüş trafiği fena halde var. Biz highway'de dururuz, Bolu'da dururuz dedik. Bolu'ya bir altmış kilometre var. Ee, range'imiz götürür gösteriyor ama tabii bu trafik ne olur bilmiyorum. Bakacağız. Şimdi e, highway'e yaklaştık.
Başlangıç
on dakika gösteriyor. Ben e, sport moda aldım. Yani yüzde yirminin altında şarj etmek tavsiye edildiği için biraz şarjı bitsin diye de basıyorum. Tabii trafik var ama e, basamıyorsun. Yine de hani şarjı azalsın diye son on dakika sport modda geliyorum. Ona rağmen yüzde kırk beş şarjımız var. Varacağımız işte Bolu'ya da geldik, highway tesislerine. Ee, bir on kilometre falan kaldı. Gayet bence performans iyi.
falan.
Evet, kaç saat? on sekiz elli beş. beşte çıkmıştık sanırım. iki saatte Bolu'ya geldik. Burada şarj istasyonu çok fazla ama biz bayram yoğunluğundan dolayı önceden son, e, kırk dakika rezervasyon yaptırma şeyi var Zest'ten. Oradan, e, rezervasyon yaptırdık. Şu anda da işte tesisin girişinde de biraz trafik var. Yani gayet de yetti. yüzde otuz dokuz şarjımız var. Maksimum gideri yüz doksan gösteriyor. Bu kullanımda yüz kırk bir diyor ama biz son yarım saat bastık değil mi? Bayağı bastık yani şeye, e, trafiğin el verdiği ölçüde sport modda bayağı bir şey geldik.
Belki on beş yirmi dakika. Hı hı.
E, devirli geldik. Hiç ekonomik falan kullanmadık. Klimayı hiç kapatmadık diyebilirim. Radyomuz falan açık. Bence elektrikli araç, e, şeyi, yani şehirler arasında elektrikli araç korkusu bence anlamsız. Öyle değil mi?
Bence de.
Bu arada Togg'un şarj yerleri burada boş. Burada e-şarjın yerleri var, boş. Zest'te bir sürü boş yer var.
ZES'in orada da boş yerler var. Tesla'nın şu ileride, orada biraz bir yoğunluk var ama yine de şurada mesela şu. Bu arada şunu göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi burası highway. Ee, o kadar çok şarj istasyonu var ki bakın mesela şuralar, e, bunlar. Şu an biz ZES'e buraya rezervasyon yaptırmıştık. Bir sürü boş şarj istasyonu var. Şu an bayram yoğunluğu. Biraz önce e, benzinlik girişindeki sırayı göstermiştim size. Alın elektrikli araç, hiçbir tane sıra yok. O kadar çok e, boş şarj şeyi var ki, yeri var ki bakın şu karşıda da var. Şimdi biz burada bir e, sanırım yarım saatte e, dolduracağız. O şarj şeylerini de verilerini de paylaşacağım. E, işte bir namaz, bir yemek falan molası derken zaten yarım saat geçiyor. Şu an durduk. Rezervasyonumuz vardı. Onu da takacağız. Evet, şimdi biz e, Bolu'dan çıktık. Bayağı bir durduk. Yemek yedik. İşte namaz, şey şu bu falan, alışveriş. Bayağı bir durduk ama şarjımız yarım saat sürdü. E, otuz yedi dakika. Ondan sonra efendim şu an minimum iki yüz yirmi kilometre gider diyor. Bizim şeyimiz e, buradan uzaklık, evin uzaklığı iki yüz otuz kilometre falan. E, trafik var zaten, çok hızlı gidemiyorsun. O yüzden şarj da yeter gibi, yani bir şarj daha yapmadan sanki eve gideriz gibi görünüyor ama tabii e, şeye göre, e, yol şeyine göre, yolun durumuna göre şarj yaparız veya yapmayız. E, highway dinlenme tesislerini çok beğendik. Tertemiz her şey, fiyatlar uygun. Gayet güzel. dört kişi pide yedik. yedi yüz lira mı verdik efendim?
Evet.
yedi yüz sekiz yüz lira para verdik. İçecekler dahil. Şimdi yola devam ediyoruz. Bakalım şarj durumu nasıl devam edecek. Bundan sonra daha e, iyi gider gibi geliyor bana. Çünkü iniş çıkışımız kalmadı. Bundan sonra hep düz yol, iniş. E, dolayısıyla şu üç yüz elli dördü e, yakalayabiliriz gibi geliyor bana. E, üç yüz elli dört olursa da zaten tek şarjla e, İstanbul'a gitmiş olacağız. Bu arada trafikte durdu. E, bu arada klimamız çalışıyor. Klimayı hiç söndürmedik. Devam. Ya bir arada bir, bir beş dakika belki bir kapatmıştık. E, radyo falan hepsi açık. Bu halde bile hiç şarj sıkıntısı yaşamadık yani.
Ee, şeyde benzinlikte kuyruk vardı. Biz şarj yerinde hiç şey beklemedik. Bir sürü de boş şarj istasyonu vardı. Evet, şimdi Kuzey Marmara yolundayız. Ee, yaklaşık, e, yüz yirmi kilometre yolumuz kaldı. Ee, yani hızımız yüz kırk yüz elli. Trafiğin izin verdiği ölçüde ba-, bir ara yüz yetmiş yüz seksen de gittik. Şarjımız yüzde yetmiş beş. Ee, yani üç yüz kilometre gider diyor. Full bassan, her şeyi yapsan yüz yetmiş minimum gider diyor. Ee, yani rahat rahat yetecek. Ee, burada tabelada da yüz altı gösteriyor İstanbul. Ee, yani bassan da basmasan da, e, her türlü tek şarjla Ankara'dan İstanbul'a çok rahat, e, gelebilirsin. Şarjımız yüzde otuz altı. Biraz tabii bastık. Ee, hızlı geldik yani yüz seksen yüz doksan falan, yolun durumuna göre biraz hızlı geldik. Ee, İstanbul'a kırk kilometre, kırk beş kilometre, kırk falan kaldı. Minimum menzil seksen. Ee, herhalde eve kadar götürecek gibi geliyor ama biraz yolda trafik var. Bir tane daha şarj etmeyelim dedik. Hani bir daha durmayalım, tek şarjla gidelim dedik. Bakalım, herhalde götürecek ama İstanbul gişelerden girdik. Şarjımız yüzde yirmi dokuz. Ee, Marmara Çevre Yolu'ndan, o Kuzey Marmara Çevre Yolu'ndan geldik. Bir on dört kilometre yol buradan daha uzundu ama şarjımızın yeteceğini düşündüğümüz için buradan geldik. Ee, yüzde yirmi dokuz şarjımız, doksan beş range var. İşte en minimum altmış beş falan. Maksimum yüz kırk beş. Yani tek şarjla Bolu'da, Ankara'dan çıktık. Tek şarjla İstanbul'a geldik, girdik. Buradan da eve şu an bir yirmi beş otuz kilometre var. Rahat rahat döke saça yetiyor yani. Şu an Ümraniye Kavşağı'na geldik. Şarjımız yüzde yirmi dört. on kilometre yolumuz kaldı eve. Gayet de yetti. Yolculuğumuz bitti tek şarjla. Evet, eve geldik. Şarjımız, kalan şarjım yüzde yirmi üç. Ankara'dan tam yüzde doksan şarjla çıktık. Bolu'da durduk. Şarjımızı yaptık ve İstanbul Üsküdar'da evimize geldik. yüzde yirmi üç şarj. Yani klimayı kapatmadık. Ara ara hızlı da geldik. yüz doksan, yüz seksen. Ona rağmen durum bu.